Tamer Korkmaz, otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda farklı bir seyahat. Amerika'nın ne istediğini biliyoruz. Hür, eşit ve egemen milletlerin güvenliğine dayanan, harpsiz ve saldırısız, sadece ahlak ve kanun anlaşmalarının hüküm sürdüğü bir dünya. Böyle bir dünyada yaşamak isteyen herkes, Amerikan bayrağında kendi talih yıldızını görür. Falih Rıfkı Atay, C H P'nin yayın organı Ulus Gazetesi, sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk altı. Milletler yarına endişeyle bakıyorlar. Işık nereden geliyor? Bu ışığın kaynağı var. Yine Amerika. Ümit nereden geliyor? Amerika'dan. Güven nereden geliyor? Amerika'dan. Bugün istikbale ümitle bakıyorsak, bugün milletlerin hürriyeti davası talihsiz, boş bir dava değilse, yine oradaki silah kudreti, mali kudret, ahlaki ve manevi kudrettir. Hamdullah Suphi Tanrıöver, sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumunda yaptığı alkışlar ve bravo nidalarıyla karşılanan konuşmasından, bu ses nihayet Amerika'dan, peygamber gibi temiz ve kusursuz olan büyük bir insanın, Büyük Roosevelt'in sesi olarak ufuklara aksetti. İnsanları esaret altında bırakmayacağız, medeniyeti yıktırmayacağız diyen bu azametli ses, Roosevelt'in vatandaşlarının sesleriyle birleşerek ufukta gulguleler vücuda getirdi. Bundan sonra Amerikalılar açların imdadına ve silahları ellerinde esir milletlerin yardımına koştular. Bugün bu büyük milletin insanlara yaptığı yardımı hatırlayıp teşekkür ederken, peygamber gibi temiz ve kusursuz Roosevelt'le onun halefi olan kıymetli devlet adamı Truman'ı hürmetle selamlar ve Türk milletinin insanlık yolunda da sulhta da beşeriyete yardımda beraber olacağını söylemekle iftihar duyarım. Muhittin Baha Pars, sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumundaki alkışlanan konuşmasından, maddi ilerlemeler sahasında en önde gelen millet, ruh yüksekliği bakımından da en baştadır. Gerçekten A B D'nin gerek harp içinde, gerekse harp sonrası aleminde oynadığı şu asil rol, bu millet tarihinin en büyük şereflerinden biri olarak yad edilecektir. A B D'nin yepyeni bir hükümranlık, taptaze bir ekonomi anlayışının öncüsü olarak bütün insanlık için hayırlı işler başarmak istediğini görüyor ve takdirle karşılıyoruz.
Nihat Erim, sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi tarihindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumunda yaptığı Bravo sesleriyle desteklenen konuşmasından. Zeynep Şarlak'ın Türkiye'nin Milli Güvenlik Devleti, Kökeni, Gelişimi, Dönüşümü başlıklı kitabının dipnotlarında da sayfa yetmiş dört yetmiş beş yer alan bütün bu beyanların sahiplerini bir hatırlayalım. Falih Rıfkı Atay, gazeteci, yazar ve milletvekili Falih Rıfkı Atay, bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yetmiş bir Atatürk'ün en yakınındaki isimlerden biriydi. Atatürk'ün başyazarıydı. Zeytindağ ve Çankaya adlı kitapları yazdı. bin dokuz yüz yirmi üçte meclise girdi. Aralıksız yirmi yedi yıl milletvekilliği yaptı. İstiklal Madalyası sahibiydi. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesini Made in U S A destekledi. Hamdullah Suphi Tanrıöver, öğretmen, edebiyatçı ve siyasetçi Tanrıöver, bin sekiz yüz seksen beş bin dokuz yüz altmış altı Milli Hatip ve Cumhuriyet Hatibi olarak da biliniyor. bin dokuz yüz yirmi yirmi birde T B M M Maarif Vekili, bin dokuz yüz yirmi beşte Milli Eğitim Bakanıydı. İstiklal Marşı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk okuyan kişidir. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli döneminde C H P milletvekiliydi. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli beş arasındaki D P vekilliğinin ardından bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli sekizde Hürriyet Partisi'nde yer aldı. Muhittin Baha Pars, eğitimci, hukukçu, şair ve siyasetçi Muhittin Baha Pars, bin sekiz yüz seksen beş bin dokuz yüz elli dört İstiklal Mahkemesi'nin başkanlığını yaptı. Dört dönem C H P'den milletvekili seçildi. Nihat Erim, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının Made in U S A ardından kurulan ara rejim hükümetinin başbakanıydı. O dönemde sarf ettiği gerekirse demokrasilerin üzerine şal örtmeli cümlesiyle de hatırlanıyor. Erim, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz seksen Cumhurbaşkanı İnönü'nün kabinesinde bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli Başbakan yardımcısıydı. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz kırk dokuzda Bayındırlık Bakanıydı. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar beş dönem C H P milletvekiliydi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden kısa bir süre evvel uğradığı derin suikast sonucu hayatını kaybetti. Muhibbi olduğu A B D'ye bağlı Türkiye'deki Baronsal Gladio ve on iki Mart'ta Başbakan yaptırdığı muhtemet elemanı Nihat Erim'i on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde dev sol mensubu tetikçilerine öldürttü. Dünden bugüne bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz kırk yedi döneminde Amerikan sevicisi ve yaltakçısı olarak sahne alan söz konusu dört isim dönemin Cumhurbaşkanı İnönü'nün C H P'lileriydi. iki bin yirmi ikideyiz ve C H P'nin başında Voice of America mister Kılıçdaroğlu var. Şayet Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındaki iki bin yirmi üç seçimlerini C H P kazanırsa, Türkiye'nin anahtarlarını yeniden A B D'ye teslim edecek. Ne A B D ne Rusya. Tam bağımsız Türkiye. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi iki. yüzüncü yılındayız. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.